Konuş kız konuş, fotoğraf çekmiyor, video çekiyor. Anne alttaki ne yapıyor?
Yemeyecek bu ya. Ona, ona koymadı ki bu. Ama küçücük bebeklerim aman. Aman küçük bebeklerim. Allah dilinin suyun içine bir bak diline.
<laughs>
Küçücük bebeğim o benim. Küçücük bebeğim o benim.
Emiyor mu be?
Küçücük bebeğim tabii mi?
İyi emer olmuş ha.
Acıkıklar be. Fıstık onlar bir küçücük fıstık. Onlar benim küçücük bebeklerim.
Ulan davarı bıraksın da öyle bırakın bari.
Küçük bebeklerim onlar benim. Hmm. Küçük bebeklerim. Bu cücüm anası emizi ağzından küçük geliyor. Büyük geliyor. <laughs>
Anasının bücü de öyle.
Almazlar da işte. Hep ölür bunlar. Annenin fıstığı bu. Ablasının küçücüğü bu.
Doydu herhalde.
Hello. Al al diline baksana, diline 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 diline. Aç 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 aç. Küçücük babacım babacım.
Dökme lan dökme.
Küçücük babacım. Ama annelerini almazlar şimdi de bunlar biberon yemerlerse.
Vallahi.
Tabii. Çok yemerlerse annelerini almazlar ki. Bakmazlar o zaman annelerine. Analar da koyup gidiyor, hiç bakmıyor ki. Bitti. Fıstığım bitti benim fıstığımın maması. Maması bitti, maması, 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 maması.
Kedi eni gibi ya.
E, aynı Osman'a benziyor be. Hani bir zaman vardı ya küçücük minik. Şimdi o onlar onlarla gider.
Yok yok.
Şimdi ağrıyla gitmez mi bunlar? Şey, oradan getiriyor.
Bu dondon değil ki bu.
Dokuzda ne işte?
Hmm.
Neredeymiş o?
Zincirinde mi?